Biz niye buraya geldik?
Daha yarım saatimiz var Çakır. Biraz istişare yapalım diye buraya geldik.
Ya Can Polat, bu aksaçlı bizim rahmetli kayınpeder olmasın?
Yok artık sen de Çakır.
O zaman kesin Aslan Bey'dir.
Çakır, iyice saçmaladın sen. Ben orta gördüm onu, merak etme sizinki gibi balmumu değildi.
E Can Polat, kim öldürdü Aslan Bey'i? O kadar devlet için çalıştım, daha kim öldürdüğünü bilmiyorum.
Sadece ölüler görür.
Hayamın gözlüğüne de, ölüsüne de.
Anlatılan bu. Neyse hadi gidelim Çakır.